Aa Serkan yaşıyor da.
Beyler karşıya geçiyor.
I think the girls with their nails done now.
Adam.
Girls with their
Geçiyor.
nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done.
Sanki ama öyle olman lazım bu oyunda. Eğer ekip oyunu oynuyorsan öyle yani. Bak bu oyunu çok bilmenin bir önemi yok.
Abi, abi o zaman o benim yanımdan ayrılmasın.
İşte sana bir şey diyeyim mi?
Abi.
Bu oyunu çok çok bilmek önemli bir şey değil.
Sinan abi.
Önemli olan ne biliyor musun? Beraber oynayabilmek. Ekip oyunu yapabilmek.
O zaman abi, aa, abi abi şey Fury var. Fury var.
He.
Bak bak solda.
Hangi fury lan?
Görüyor musun?
Serkan
Serkan.
Ne diyorsun, onlara mı çökerim? <laughs>
Çekelim abi.
geçenki gibi yine A V M'yi
Doğan
Ben çökerim baba ben.
yiyecek kafası.
Benim için fark farkı yok.
Doğan TikTok videosu gel ya.
Allah sen kendine bak kanka. A V M'yi yiyip hile diyorsun adama. Sıfır leşli oyun alma challenge'ı yapıyor.
<laughs>
Mal.
Abi beni tutsanıza.
Oha.
Niye niye düştü bu?
Araç değişmeye çalışıyor.
Öbür araba geçiyordu.
Kesin şükür yapacağım. Ama bunu bir gün yapacağım abi.
Yaparsın.
Kasıyor adam var. Kasıyor adam var. Abi durma durma.
Okul tarafında adam var. O- okul tarafı kasıyor.
Ha Rozhok Tepe, Rozhok Tepe.
Enemies ahead!
Beyler Rozhok Tepe.
Okulda adam var okulda.
Enemies ahead!
Buranın arkasında dikkat edin.
Rozhok Tepe dolu.
Değil mi Rozo?
Dört kişi Rozhok Tepe.
Abi adamlar sniper gibi bir şey var.
Çatıya bakıyor.
Bayağı yedi benden. Beyler bayağı yedi benden.
Ara Arabanın tekerini alıyordu.
Abi adam bukta ya, yemiyor ki.
Aynen.
Benden çok yedi hacı. Bu benim ayarlar bozulmuş yine ya. Bir dakika.
Basalım mı? Basalım, baygın var. Basalım mı?
Bir baygınları
Kanki buradan o adamlara gidelim.
Oha oha, dört tane fişek attılar lan. Oha şuraya bak.
Enemies ahead!
Dört tane fişek var.
bir baygın var. Geldi leş.
Basalım mı? Basalım mı? Basalım mı?
Öbür, öbür taraf onlara mı basıyor?
Oraya, oraya bastılar o zaman.
Bastılar orayı.
Onları bastılar bastılar.
Sıra bizde mi?
Çıktı adam, çıktı meydanda.
Peki de. Şuradan kar bulurum inşallah.
Oğlum benim elim titriyor lan. Ay.
Ben de üşüyorum şu anda.
Bulamadım.
Niye böyle oldu?
Abi hadi basalım, adam lootlanıyor ha. Sniper alacak.
Gidelim kanka.
Dört kişi ha.
Buraya bakın. Dört kişi fark etmez.
Dur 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 dur.
Oy oy oy.
Dur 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 dur. Kanka daha adam gitmeden bizim içimizden geçti az dur. Cana baksana benim. Ha drop'u arkaya atmış.
Bir baygın.
Drop'a gidebiliriz bak.
Watch out!
Bir baygın var. Basalım abi. Leşim geldi.
Bitirdim baygını.
Rozhok Tepe'de adam var. Rozhok Tepe'de adam var. Açıkta.
yedi altmış iki var mı lan?
Abi basalım şunları.
Kaç numara istiyor?
Silah
Kanki
yedi altmış iki.
bitti, mermi bitti.
bende de yok kanka ya. İki şarjörlük mermim var.
Ben atabilirim. kırk tane atabilirim.
Beni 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 yoldan alırsınız. Kanka geliyor adamlar. Adamlar geliyor. Basmayın, bırak.
Bir baygın daha var. Bas. Bas bas.
Bas. Şimdi bas bas. Şimdi bas.
Basıyorum kanka ben yürüme basıyorum. Siz arabayla basın.
Gel. Benzin yok.
Watch out!
Buradan aç, şuradan aç. Dur buradan.
Hayırlı
Birini aldık.
Okula dikkat edin.
Biri sekiz aldık. Uhuhuhuhu. Uhuhuhu. Az dur dur. Mehdi al Besekay'la.
<laughs> Abi, abi sekizi versene.
Bak Groza'yı da aldı bak. Ayıp ayıp. Vermiyorum la. Vermiyorum.
M dördü ver,
La,
I need a
Groza'yı vereyim abi
vermeyeceğim.
grip.
sekizi ver.
Tamam Groza'yı ver vereyim. Nerede?
Al abi.
Bunda altı x var. Almak isteyen alsın.
Ha.
Ne yaptın ya?
Abi ben alabilir miyim?
Kafası can diye.
Aa Serkan yaşıyor da.
Beyler karşıya geçiyorum.
Hadi alalım hadi. Bir fury daha
Dur abi.
Marked a location.
katliamı yapalım. Oğlum sıralamada kaçıncı bunlar?
Dur oğlum dur dur az bekle.
Sıralamadaysa salayım ben.
Alma oğlum, niye salıyorsun?
Gerçi Ersin Yetkin'den başkasını salmam ya.
Ondan başkasına vermem diyor yani abi şurada dur.
Önde adam var.
Marked a location. Watch out!
Adamı gördüm, adamı gördüm. Abi dur, tam burada dur.
Nerede adam?
Önümüz.
Watch out!
Önümüzde abi.
Ha gördüm. Kimdi o ölen? Arapik mi?
Drop'a gidiyor biri.
Arap Arap.
Nerede?
Şurada.
Marked a location.
İşaret işaret.
Ağaç arkası.
Çıkarıyor çıkarıyor.
Beyler aç'a
Kafası. Buradan çıkacak.
Enemies ahead!
açığa çıkmıyor. Sis attı.
Sis attı. Helal lan.
Lan Mehdi şey
Üsttekini baydım.
Aman
vurduğum yaşandı ama. Nerede var? Nerede?
Bir de var.
Nerede var? Siste mi adam?
Ne var? Abi diğer görmüyorum.
Ki mermi kalmayacak.
Aynen.
Boşa sıkmayalım. Sisin kalkmasını bekleyelim bence.
Abi adamı görmüyorum. Yani Metin nereye sıkıyor bilmiyorum.
Çok açıktayız.
Ben şu yukarıdakinin sandığına bakacağım ben.
Marked a location.
Mermi kalmadı. Abi full
Mermi kalmadı aynen.
Aynen bana da beş elli altı lazım.
yetişemeyeceğiz abi. Abi toplamamız lazım. Eve gitmemiz lazım. Bir şey yapmamız lazım.
Aa adam geliyor yukarıdan. Mehdi kaya arkası.
Abi abi.
Watch out!
Düşman görüldü.
Marked a location.
Vurdum bayağı vurdum.
Tamam.
Göster lan.
Bunu da ben alayım ya.
Et yedi.
Araba geliyor arkamızdan.
Lan nasıl gitmiyor bu adam ya?
Arkada da var. Arkadan yedim. Şu taraf.
Watch out!
Hani arkadan?
Onlar gelecek şimdi kaya klana geç abi.
Kanki. Kanki bekleyin bekleyin. Birleşelim hadi, birleşiyoruz birleşiyoruz.
Loot alayım birleşelim abi.
Onda M dört var. Mehdi nerede adamlar? Gördünüz mü adamların yerini?
Doğan'a sor abi.
Doğan neredeler?
Abi bir tek ev tarafından yedim ben.
Şu
Marked a
Düşman görüldü.
tepeye alsak.
location.
Kanki şu şu tepeye çıkalım, o tepeye.
Abi
O tepeye, o tepeye.
O tepeye çıkamayız abi.
Şu
O tepe alan mı?
Bir alan değil abi.
Sinan, Sinan, dur, drop'un düştüğü yere bak.
Ha.
Şu anki drop'un düştüğü yere adam geçti, araba geçti. Arkalayabilirler bizi. Şu tepeye işaretlediğiniz yerde. Araba geçti oraya.
Kanki o zaman geri duracağız. Arkamızdan gelecekler muhtemelen.
Şu ev tarafına geçsek daha iyi.
Abi ev tarafı alan değil.
Yok yok, ev tarafına geçmeyelim bence şu anda.
Alan bura. Evde alan mı?
Alan burası.
Ev alan değil.
şu arabayı bıraktığımız yeri iyi ya.
Tepeye dikkat edin.
Abi alan açık alan. Buradan gelecek
Marked a
Gelin buraya, gelin,
abi.
location.
beni takip edin. Beyler gelin buraya. Yanımıza gelin. Kulübenin olduğu yere alacağım ben abi.
Kaya arkasına geçeceğim.
Bekle bekle Mehdi, gitme ileri. Öyle iyisin.
Ha nerede kulübü abi?
Bekle kanka.
Abi kulübü yok ki orada.
Ben şu kulübenin arkasına geçeceğim.
Abi orada alan verecek ya. Orada sıkıntılı gelmen için kendisi.
Tamam verecek de kanka. Bak kulübenin arkasından şuraya
Araç, araç.
Watch out!
Düşman görüldü.
gidiyorum işte.
Nerede Doğan?
Info attım. Şu tarafta bir yer.
Watch out!
Gidiyordu.
Ayak sesi.
Sinan biraz geri gel Sinan.
Beyler burada adam var. Az dur dur. Bir dakika sessiz.
Gördüm adamı, gördüm, gördüm, gördüm.
Önümüz önümüz önümüz.
Watch out!
Tamam onlar.
Kaldırman lazım. Kaldırman lazım. Kaldırman lazım.
Bayılttım birini.
Tamam.
Beyler birini bayılttım onları.
Bizde de bir baygınlar abi.
Sinan dikkat et. Baygın var.
Info versene bir.
A V M varmış.
Ya şu bombayı alamıyorum, sinir olacağım ya.
Bombayı dörde basınca alamıyoruz. Kask yok bende.
Watch out!
Hayır. Benim F tuşu da sapıttı ya. Adamı kaldırmıyor resmen. Niye öyle bir şey oldu?
F'e basınca kaldırmıyor.
Adamına gidiyor, adamına gidiyor.
Amına koyacağım, oyunun ancak böyle olur ya. Bombayı atamıyoruz, F'e basamıyoruz.
Beyler adamına gidiyor. Destek destek.
Önü aç şurada.
Marked a location.
Yerde Sinan.
Lan burada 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 burada.
Ekseni aldım.
Yerde yatıyor. Yerde. Abi ya.
Tamam Serkan'ı da aldım.
Öldü mü?
Ya Allah rızası için şöyle yan yana oynayalım ya.
Aynen öldü.
otuz bir tane mermi nedir ya?
Son ee, kaç kişi kaldı? altı kişi kaldı.
Bas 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 bas. Alalım.
Bu yere yatan Serkan mıydı lan yoksa?
Aynen Serkan.
Aynen. Şu ön almamız lazım.
Watch out!
Furiler de yere yatarsa biz ne yaparız?
Adam gidiyor açıkta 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 gidiyor açıkta gidiyor bak.
İnfo tamam.
Marked a location.
Alırsınız da tara tara tara.
Aldım onu.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Birini aldım T G F'den.
Drop'un yanında adam var.
Tara tara Mehdi tara.
Yedi bir tane. Yanım var.
Önünde önünde attı.
Yanıma aldım. Şu ağaç var.
Watch out!
Oyun sizde beyler. Alırsınız. Avantaj da sizde, gösterme. Aa çıktı çıktı Mehdi. Drop'a gidiyor.
Drop yanı.
Watch out!
Baygın.
Hangisi?
Drop yanı.
İrem'e nasıl vurursun Doğan ya?
İrem kusura bakma fazla vurdum ama. O da
Önüm.
Watch out!
baygın. Başka?
Ağaç takası mı var?
Son kişi. Ağaç arkası, ağaç arkası. Mehdi. Söylesene ağaç arkası diye.
Abi yok abi.
Ah.
Son anda aldım abi.
Ah.
Canım bir.
Aynen.
Abi ağaç arkası şurada.
Ellerinize sağlık kızlar. <laughs> Öyle diyor ya.
Eline sağlık.
Ne yap ne yaptınız öyle be?
A V M vermeyin bana.
Ah. Kanki A V M'yi bir kenara bırak.
Doğan abime vermeyin.
Ben niye öldüm orada şimdi Doğancığım?
Abi
Sizin
Sen önde gidiyordun ama
karşı
yolunuzu açtım bak.
Sinan.
Abi önde gidiyordun da siz de gelin de hani yan yana gidelim yani.
Ya
Yok sen bak
yan yanaydık zaten.
yalnız şovumuzu yaptık
Ben
biz a- a- adam
yani.
adamların yanındayım.
baygındı.
Abi.
Arkadaş baygın düştü.
Adam direkt bitirdi beni. Ben ben
on yedik.